Bam bam. <laughs> Haydi dedem. Haydi dedem. Yağlayak şöyle. Şöyle bir kendimize gelelim. iki bin lira kenarda bıraktım. Güzel şöyle güzel mutlu happily happily. Happily happily bir şeyler bekliyorum değerli arkadaşlarım. Kaldır dedem. Bir daha kaldır, güzel. Dört çarpanı buradan yakaladık. Şöyle güzel bir başlangıç istiyorum değerli arkadaşlarım. Şöyle bir iki yüz, iki yüz elli x muazzam fantastiko olur. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım. Özellikle link üzerinden üye olduğunuz takdirde en ufak sorunda buyurun gelin. Ne gerekiyorsa yapalım değerli arkadaşlarım. Benden size kaldır dedem. Kaldır dedem. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. Zor değil dedem. Zor değil. Muazzam oldu. Fantastik oldu. Umarım devamında gelir değerli arkadaşlar. Müziksi bulduk. Bir sürü çarpanımız var. Spinlerimiz var. Heyecan dorukta. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Her zaman şıkkır şıkkır olmuyor. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Dedem kaldırdın mı? Dedem lütfen kaldır dedem. Bir tane taç. Ah, ah bir tane taç iki çarpan. Alo. Alo. At artık. Bozduk. <laughs> Oyunu bozduk. <laughs> Geliyor dedem. Güllüğünü yedimin çocuğu. Yanacak buralar değerli arkadaşlarım. Attık kulaklarımızı. Yağlama ekibi. Yağlama ekibi. Neredesiniz çılgınlar? Yüzük de geldi. Yeni bir rekor. Yeni bir büyük kazanç mı geliyor değerli dostlarım? Yanacak mı buralar değerli arkadaşlarım? Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Art art. Isırmalı. <laughs> bin x istiyorum. bin. bin x istiyorum. Güzel olmaz mı? Tatlı olmaz mı değerli arkadaşlarım? Bozmuyoruz. Yağlama ekibi merdiveni getirin. Tırmanı yok. <laughs> Haydi bir daha. Haydi bir daha. Çok güzel çarpanımız var. kırk çarpanımız var değerli arkadaşlarım. Ah. Buna şükür derken bir daha geldi. <laughs> Dayanamaz cazibeme. Cazibeme dayanamaz. Hayatta. Hayatta erir erir. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Bam bam. Niye o? Niye o? <laughs> Bu neymiş böyle? Kaç! Hiç aklım ucunda olmayan muazzam bir kazanç. Devam o zaman. Buradan başlayalım. Şöyle merdiven şeklinde devam. Sabaha koymayan. Biraz daha deneyelim değerli arkadaşlar. Düşecektim vites ama bu kasayla vites mi düşülür ya? <laughs> Bu kasayla vites mi düşülür? Büyük rekor kazancı, daha iki dakikada rekor kazanç aldık. Devamı da gelir mi değerli arkadaşlarım bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum ama <laughs> istiyorum. İstiyorum. <laughs> İstiyorum iki dakikada. iki dakikada. Oh kudurmuş kudurmuş kudurmuş. Bozduk. Cıf cıf. <laughs> Tatlı yok. <laughs> Aynen öyle. Nice dedem. <laughs> İyi kaldırıyorum bugün. Yaşına başına bakmadan iyi kaldırıyorum bugün. Aferin. Devam da gelsin. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oyundayız. Muazzam, fantastik bir şekilde başladık. Hiç aklımın ucundan bile geçmeyen bir kazançla başladık. Umarım devamında getiririz değerli arkadaşlarım. Böyle bize yakışır şekilde, bize yakışır, <laughs> bize yakışır şekilde şöyle öttürmeye devam ederiz. Tekrar söylüyorum, her zaman böyle olmuyor. O yüzden ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Üzülecek şekilde oynamıyoruz değerli arkadaşlar. Lütfen altını çizerek söylüyorum. Ondan sonra şöyle oldu, böyle oldu, yan yatıyorum, kalkıyorum, olmuyor, sen kaldırıyorsun, ben kaldıramıyorum gibi gibi böyle kıyaslamalarda girmenin bir anlamı yok. Dikkatli olalım değerli arkadaşlarım. Ayağımızı yorgana göre uzattak. <laughs> Uzattak dedem. Aynen. <laughs> Uzatıyorum. Uzatıyorum hortumu. Çekin değerli kardeşlerim. Sulayın. Sulayın köşesi <laughs> kuru. Haydi kız. Ayşo. Yap bir on the table son dakika. <laughs> Devam devam değerli arkadaşlar. Bu bizim ayarımızı bozamaz. Hakkını verelim. Duruma göre baktık gördük çok saçmalıyor. Kendimize şöyle güzel de bir ödüllendirebiliriz değerli arkadaşlarım. Her zaman olduğu gibi heyecan dorukta. Hard güzel, hard güzel. <laughs> Hard güzel bir savaş veriyoruz. Umarım devamında istediğiniz gibi olur değerli arkadaşlarım. Yok mu bunun devamı ya? Bir daha değdirelim. Dur peki, pek hoş olmadı değerli arkadaşlarım. E de yapmama ya. İlla bırakıp gidek mi? Ne istiyorsun? Bırakıp gidek mi dedem? Olur. Biraz yeşil, biraz çarpan. Olur olur. <laughs> Mor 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 mor. Çarpan da gelsin. Neyse bir bin gayme. Bin gayme kurtardık. Sonradan açıldı. Yarış atı gibi değerli arkadaşlar. Yine böyle bir sütçü beygir gibi başladı. Sonradan böyle bir <laughs> totişi sallamaya başladı ama. Totişi sallayan sütçü beygir gibi başladı ama devamında biraz açılacakmış gibi sinyali çaktı zaten az önce değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi değerli dostlarım. Devam devam devam. Sarı geldi mi sarı? Yes! Sarılı. <laughs> Titrettin beni. Titrettin hesabı. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Sen nasıl totişi sallayan sütçü beygir gibi gezerken buradan böyle yarış atı oldun dedem. <laughs> Anlatsana biraz. İyicik anlatsana dedem. <laughs> Anlatsana dedem. yüz x'i bulduk değerli arkadaşlar. Muazzam. Fantastik oldu. Bir daha alalım bakalım şuradan. Tam tamına on bin lirayla gelmiştik. altmış bin lira büyük bir kazancımız var. Neden yüz bin lira olmasın değerli dostlarım? Neden yeni bir tarih, yeni böyle, yeni böyle, <laughs> yeni böyle congolacı şeyler yapmayak? <laughs> Gaz! Ayşe! Haydi! Haydi haydi! Güzel, iki iki başladık yine. Oradan bir mor. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Bir değdirdim yine kendine geldi. <laughs> Değdirmeye baktı. Değdirmeye baktı. Yeşil geldi mi? Geldi. Sarı da düştü mü oraya? Düşüyor gibi. Gibi. Oo, suyundan koydun mu? Koydun mu suyundan? <laughs> Köşesi kuru hesabı. Bir mega daha aldık. beş liraya bulduk yine değerli arkadaşlarım. Fena başlamadık. Güzel başladık değerli dostlarım. Umarım devamında gelir. Şöyle buradan da bir iki yüz x alırsak. iki yüz x alırsak. Ah. Ah lan.
Yapma çılgın. Biraz öttür. Olur. Kırmızı da gelirse biraz da çarpan. Kırmızı da geldi. <laughs> At ulan çarpanı. Kaldıramıyor mu yoksa? Ah. Tamam, şimdi telafi eder değerli arkadaşlar. Güzel. on iki çarpanımız oldu. iki bin yüz altmışta da buradan geldi. yüz x'e yakınız değerli dostlarım. Az devam. Ecuk geçiyorum arkaya. Ecuk geliyorum dedem. Yağlama ekibi. Bunun enseye kaldırmasın kafayı. Sarı kırmızı lazım. Güzel. Olur. Haydi dedem. Haydi dedem. <laughs> Art istiyorum dedem. Ah. Olmadı. Neyse değerli arkadaşlarım. Şöyle yapıyoruz. Son böyle bir satın alım yapıyoruz. Baktık gördük saçmaladı. Kendimizi ödüllendirdik. Hala rekor kazancımız var. <laughs> Yeter değerli arkadaşlarım. Kapattım gözleri. Random istiyorum. <laughs> Kırıyoruz mu table'ın bacağını? Say my name bebeğim. Haydi. Haydi say my name. Ah. Hakkını verdim denedim ama güzel oldu. Güzel oldu. Tamam. Çarpanı yakaladık değerli dostlar. Çarpanı güzel yakaladık. Bir daha. Olsun. Hiç yoktan iyidir. <laughs> dört bin kurtardık. Kaldı on bin gaymi. on spinimiz var. on binde kurtarırız herhalde. Her turda bin lira ödesen çılgın. Vallahi tuttuk. <laughs> Tutturduk daha doğrusu. Tutturduk. <laughs> Tutturduk o. Muazzam değerli dostlarım. Muazzam, fantastik değerli arkadaşlarım. Üç buçuk yaşından beri. Yedirmeden duramam. Narkoz mübarek. Hadi devamı gelsin bunun. Çok güzel çarpanımız var değerli arkadaşlarım. Umarım aradığımızı buluruz. Hala şansımız var. Güzel. Olur, iki tane sarat. Yapıştır bir duyak bakalım. Aynen. yüz x'i de geçtik. Devam değerli dostlar. Bırakmıyorum. Buradan bir şey çıkar mı? Fena değil. yirmi yedi çarpan üç spin değerli arkadaşlarım. Yanabilir buralar. Tutun bir yerden. Tutun enseden değerli dostlarım. Kaçmasın. Kaçmasın. Orada geldi güzel. Biraz güzel bir combo lazım bize. Daha çılgın böyle. Daha fantastiko. Daha fantastiko. <laughs> Yağla bakayım bir görlek. Aynen. iki yüz x'i de bulduk. Muazzam oldu değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Neredeyiz? yetmiş sekize kadar çıktık. Bir daha yapıştıralım değerli arkadaşlar. Bozmayalım ayarımızı. altmış sekiz lira büyük bir kazancımız var. Bir de merdiven şeklinde ilerliyoruz. Geri vites yok değerli dostlarım. Bam bam. <laughs> Hard hard. Yapma baby. Yapma dedem. Dedem bu tur biraz üzecek mi bizi? Öyle duruyor.
Güzel. Bir çarpan at artık ama. Bu kaçıncı be dedem? Kaçıncı gösterip. Hemen devam gelmeyecek değerli arkadaşlarım. Ufaktan vedalaşmaya başlasak mı? Sizleri çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım tırnak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Uyarılarımı da kulak arkası yapmayın bana sorarsanız. Kazanmak, kaybetmek de var. Her zaman böyle şıkkır şukur olmuyor. Denedik biz şansımızı. Getir mi? Devam mı? Cuf cuf mu dedem? Cuf cuf. Biraz saçma bıraktı. İnşallah benim yerime daha büyük böyle rekor kazançlar, güzel kazançlar sağlarsınız. Navu navu, congo congo diye en azından bir tane like'larınızı bekliyorum. Hoşçakalın.